Evet, buradan evimin olduğu yerden şimdi şeye gideceğim. Süpermarkete alışveriş yapacağım. Evde bir şey yok. Gidip et, süt, yumurta ne varsa artık alayım. Benim kaldığım yerde böyle bir yer. Burada işte hep çocuklar, gençler oyun oynuyor. Yeşillik yerler. Öyle. Şimdi buradan hemen yakın zaten e, süpermarket böyle iki yüz metre falan yürüyerek iki yüz üç yüz metre. Böyle yazda gelmiş, çiçekler açmaya başlamış yavaş yavaş. İşte kaldığım bölge bu şekilde. Şu yüksek büyük binalarda kalıyorum. Karşıda göl var. Daha önceki videolarımda da çekmiştim, göstermiştim size. Tam göl, gölü gören tarafında kalıyorum ben binaların. İşte yetiyor bana işte böyle. Bak yaz gelmiş, çiçekler açmış. İçimde de benim de güzel şeyler kıpır kıpır yapmaya başladı. Brezilya'dayken çok hava çok sıcaktı, hastaydım. Bir de sabah kalkıyordum orada yatakta. Vallahi sıcak, üstüm başım ter, şeyi de açamıyordum klimayı. Nedir adı, klima diyorum ya. Vantilatörü vuuu diye bir de akşam ses yapıyor, gürültü, rüzgar yapıyor. Yani geldim dedim geleyim bari buralara bir kendime bir çeki düzen vereyim, bir kendimi bir besiye çekeyim. Şöyle baharda buralar serin, havalar güzel oluyor. Hani ne soğuk ne sıcak, tam kıvamında. İşte dediğim gibi biraz burada kendime çeki düzen vereyim. Bir besiye çekeyim, toparlayayım, form tutayım. Ondan sonra böyle zinde bir şekilde, kafam net bir şekilde Brezilya'ya tekrar döneceğim ama dediğim gibi bu sefer şeylere, nedir adı? Hep sahilde, Salvador'un oradan sahilden gideceğim. Sahilleri, o güzel e, sahil bölgelerini şey yapacağım. Ha, orada da güzel, kafama göre güzel bir böyle bir hostel bulursam, böyle uygun bir hostel, bu sefer onu alacağım. Yani öyle uzatmayacağım da fazla, yok karnaval marnaval. Zaten karnavaldan önce yani ben geçen gittiğimde tam böyle karnaval yaklaştı yaklaştı oldu olacaktı. O yüzden her şey böyle karambole geldi. Neyse böyle işte şimdi birazdan şeye giderim ben. Süpermarkete, büyük süpermarkete. Konuşuruz daha, dertleşiriz. İleride de şey açarım ya herhalde büyük ihtimalle. Canlı yayınlar falan. Öyle yapacağım artık. Kaldığım bölge böyle yavaş yavaş beni de tanıyacaksınız böyle.
Hadi bakın, burada çok yabancı var ya. Yani çok da Türk var. Afrikalı çok var. Kuzey Afrikalı dediğimiz bu e, Magreb dediğimiz Fas, Tunus, Cezayir, bunlardan da çok var. Ha, göçmen bölgesi kardeşim. Paris'in güneyi. Yani Paris merkeze yirmi beş dakika falan banliyö treniyle. İşte burası da çocuk okulu. Böyle bir yerdeyiz işte. Allah bereket versin. Ekmeğimizi de buradan kazanıyoruz. Ha, bu aralar belki bu şeye giderim. Paris Olimpiyatları olacak ya burada. Giderim, kendimi kaydımı yaptırırım derim ben de işte e, bu komite şeyde oyunlarda çalışmak istiyorum falan. Çünkü geçen bana iş bulma kurumundan yazı gelmişti. Paris Olimpiyatlarında e, yer almak istiyor musun, şey almak istiyor musun, görev almak istiyor musun diye. O zamanlar Brezilya'ya falan gideceğim için hiç cevap bile vermemiştim. Şimdi bakacağım durumlara. Ya Türkiye'ye giderim, böyle daha biraz hava alırım. Orada iyice bir kendimi beslerim. Ya da buradan böyle iş çıkarsa böyle Paris'e hemen zat diye Paris şeye, olimpiyatlarına seni iş yap, işe başlatmıyorlar. Önce bir iki ay olimpiyatlar başlamadan önce e, formasyon dedikleri eğitimden geçiriyorlar. Ha, o eğitim sırasında da sana maaşını ödüyorlar. Anlatabildim mi? Bakacağım. Öyle bir durum olursa kaydımı yaptıracağım. Ee, en azından bu Haziran, Temmuz'a kadar burada takılırım. Hem iş, iş yapmış olurum, para kazanmış olurum. Hem de eğlenmiş olurum. Yani olimpiyatlarda ne güzel takılırım. Hele de Türk komitesini karşılama komitesi olarak verirlerse beni, Türk Türk kafilesini, o zaman daha da güzel olur, ne güzel. Gezerim, tozarım onlarla beraber. Zaten burada şey var. Paris Olimpiyat Köyü yaptılar. O, orada yani ev biz bana yakın bir yer. Hadi bakalım. Bakıyoruz işte, planlar böyle. Düşüncelerimiz böyle ama sonuç hep farklı çıkıyor. Ama hostelde ne güzel ne, ne güzel düşüncelerimiz vardı hostelde. Ama sonuç ne oldu? Hep birlikte gördük yani. Neyse, hadi görüşürüz. Evet beyler, ben e, Fransa'ya geldim. Fransa'da e, şu anda evimin yakınındaki bir şeyden e, bir süpermarketten alışveriş yaptım. Evde bir şey kalmadı. Ama bunu da çekeyim size. Geleceğim, burada alışveriş yapacağım. Fiyatları da siz de görürsünüz. Hem de konuşuruz, dertleşiriz. Ne oldu, niye oldu böyle Brezilya'dan atlayıp geldim apar topar. Bunları sizlerle konuşacağım. Şimdi bu Leclerc denen büyük bir süpermarket var burada Brezilya, şeyde, Fransa'da, Paris'te evimin yakınında. Orada alışveriş yapacağım. Zaten Fransa'da belli başlı büyük marketler var. Leclerc, Carrefour, Ee, Intermarché. Neyse ben alışveriş yapayım da sizlerle beraber paylaşırım. Hadi görüşürüz. Evet, Fransa'ya, Paris'e geldim. Evde hiçbir şey yoktu. Bugün de sabah kalktım dedim evde bir alışveriş yapayım. Burası da evime yakın Leclerc e, süpermarketi. Şuradan bir et alalım da. Ee, hangisini alsam? Pirzolalardan alacağım da. Şunu alayım bari ya. Evet da şunu alayım, bu daha iyi. Hmm, nasıl? Karar veremedim. Şu nasıl? Ha, bunu alayım ya, ince. Daha ince olduğu için daha şey yaparım onu. Kilosunu göstereyim size, fiyatını da. Fiyatı dokuz yirmi dokuz kilosu. Yani euro, euro hesabı aşağı yukarı üç yüz lira yapıyor kilosu. Şimdi gidip e, ekmek, tavuk mavuk onlardan alayım bari. Ya geldim, dün geldim işte akşam. <clears throat> Zaten çektim onun da videosunu gelirken. Ee, biraz da burada bir şey yapacağım. Takılacağım Fransa'da, Paris'te. Ondan sonra bir İstanbul yapmayı düşünüyorum artık. Ee, ben buradan da şimdi bu videoyu çekiyorum ki buradaki Paris'teki son son fiyatları falan, güncel fiyatları da öğrenmiş olun. Tekerlekli de gürültü yapıyor mu acaba bilmiyorum ki videoya. Şimdi ekmek reyonuna gidiyorum. Oradan bir alayım ekmeğimi. Şöyle dörtlü ekmekler var. Üç tane veriyor. Birini de eşantiyon veriyor. Onlardan alayım bir tane. Bunlar sabah çıkmış. Öğleden sonra çıkmamış. Biraz bayat gibi görünüyor da. Yapacak bir şey yok. Alalım mı? Yani şöyle alalım dört. Bu da iki euro. Dört tanesi. Ee, yani bir kilo geliyor ya. Tanesi iki yüz elli gram. Şu bitsin de. Ha, şuradan şokolat, çikolata da alalım.
Nutella bir kiloluk görüyorsunuz. bir kilo beş otuz sekiz. Şimdi Nutella kilosunu da göstereyim size şurada. bir kilo. Fiyatı da beş otuz sekiz avro yani. Avro olarak hesaplayın Nutella'yı. Koyacağız da şunu. Şu, ay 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 kırdık yırttık anasını satayım lan. Bir iş yapıyoruz darmadağın iş ya. Morallerim son günlerde iyice bozuldu arkadaşlar ya. Vallahi. Geldim eve, ne oldu biliyor musunuz? Posta kutusumu açtım. Ya bütün işler bu kadar mı aksi gider ya? Bütün işler şöyle koyayım. Bütün işler bu kadar mı ters gider? Nasıl bir beddua aldım? Nasıl bir böyle göze geldim? Anlamıyorum ki ya. Şu YouTube'dan mı oldu bu bütün bu beddua şeyler, işlerim ters gidiyor ya. Şeye geldim. Posta kutusumu açtım. Bir baktım şeyden, YouTube'dan şey gelmiş. Nedir adı? O pin kodu mudu cat cut. Aga bir baktım postanın şeyin zarfın yarısı yırtık, yırtılmış. O nasıl olur? Açtım. Kapalı ama şey öyle plastikten kapatmışlar yani şeyle. Açtım hani kodu falan bakayım lan kodun yarısı yok. Ulan ne oluyor falan lan post şeyi şeyde yani başkaları alıp atsa yırtsa öyle bir şey de değil. Hiç açılmamış yani. Hiç açılmamış ama ya o postaneden hani merkezden şey yapmışlar. Herhalde bunun içinde para var mıdır, çek var mıdır? Tike restoranlar oluyor bazen biliyor musun? Tike restoran var mıdır diye arıyorlar. Böyle serseri orada, orada serseri çalışanlardan. Neyse baktım yarısı yok şeyin, kodun. Allah Allah dedim ya. Böyle bu kadar hani her şey olur da bu kadar da bu kadar da olmaz aga ya. Bu kadar da ters olmaz ya. Hadi gittik Brezilya'ya falan, işler ters gitti. O anladık, her şey ters gitti. Lanet olsun dedim. Bir an önce kendimi toparlayayım. Attım kendimi Fransa'ya. Hani ters giden şeye devamına gitme. Yani şimdi orada bir dur, git bir kendine bir şey yap. Çeki düzen ver, tekrar devam edersin. Geldik burada, burada da aksilikler devam ediyor arkadaş. Burada da rezillik ya. Yani hayatımda olmayacak şey oldu yani. Şimdi bir daha YouTube'a arada yok pin kodu mu yırtıldı, yırtıldı da kodu, kodu bulamadım da falan filan. Aa, burada da müzik başladı. Yani var ya her şey ters aga, her şey. Yani lanet olsun dedim. YouTube'u da bırakmayı düşünüyorum artık. Ya bu YouTube'u açtığımdan beri her şey ters gitmeye başladı ya. Böyle bir uğursuz bir durum oldu ya. Yani YouTube'u açtık böyle yalnızlığımı gidereyim, muhabbet edeyim, dert edeyim, şey yapayım. Bu da balık reyonu. Burası da balık reyonu. Canlı şeyler. Balıklar, evet, midyesi, balığı, her şey var burada. Yani var ya öyle moraller bozuk ki. Lanet olsun diyor insan ya. Vallahi lanet olsun. Şuradan fasulye alayım da. Etlik. Brezilya'dayken aklımdaydı kuru fasulyeyi, etli yiyeyim.
Ya kuru fasulyeyi de şey alacağız. Nedir adı? Şeyinden alacağız. Konserve alacağız. Bu da bir sıfır sekiz euro. bir kilo yani bu da. Öyle her şey ters gidiyor ki aga. Öyle bir sinirlerim, morallerim bozuk ki. Lanet olsun ya. Allah'a lanet olsun ya. Bıkıyor insan ya. Yani uğraşmaktan bıkıyor ya. Gittik oraya hasta hasta halimize Brezilya'ya. Hata yaptım. Gitmeyecektim kardeşim. Önce sağlık diyecektin. Önce sağlık diyecektim. Ben diyecektim kusura bakma gelemiyor. Zaten iki gün önceden bana arıza olduğunu adam bildirdi. Daha sen ne diye gidiyorsun orada toparlamaya çalışıyorsun ortalığı. Hayret bir şey ya. Kabahat bende kardeşim. Hastalığımı yeni atlatmışım. Duracaktım burada. Sen diyecektin bana ona ki. Ha gerçi bileti de almışız. Bileti de iptal edemezdik. Orada da biraz şey aldı. Yani bilet iptal olmasın bari gideyim. Ay. Bileti almadan deseydi bana o şerefsiz, deseydi bana ki ya işte bir arıza oldu, şöyle oldu. Hep bana her gün her gün ne zaman aldın mı biletini ya işte geleceğim mi ben seni bekliyorum, geleceğim mi ben seni bekliyorum. Ebenin hoşafı, aha aldım sonunda. Aldıktan sonra ya işte arıza oldu. Böyle şerefsizlik ya, böyle ters. İşler böyle ters gidiyor ya. Sanki yukarıdan birileri böyle var ya oynuyor, düğmeye basıyor, oynuyor benimle. Şimdi meyvelerden alsam mı biraz da? Gerçi Brezilya'da her gün meyve meyve şey yedik, limon yedik, manga yedik. Kilosu bir kırk dokuza kadar düşmüş mandalinanın bak. Ee, kimse iki lira falandı. Alalım bir tane mandalina, bir kilo mandalina. Böyle bir kilo. Ya şu et de hep ye, Allah'ım ya, ya nereye koyacağımı şaşırdım onu ha. Sinirler laçka. Moraller sıfır. Öyle bir zor durum şeydi. Yani olmayacak şey ya, olmayacak yani YouTube'dan gelen şeyi adam kardeşim sen sen ne alıp da ya bu müzik de var ya, ey Allah'ım ya Rabbim ya. Senin yapacağın iş ya. Ya şurada Haitili midir nedir? Açmış müziği sonuna kadar ananas satmak için. Ondan sonra biz de video çekemedik. Video şey yapmıyor yani telife ta- takılıyor. Şimdi biraz uzaklaştım. O arada bir şeyler daha aldım. Onu da göstereyim size. Burada aldıklarımı.
Süt aldım. Süt bir litresi bir euro. Yoğurt aldım. O da bir kilosu işte nedir? Ee, bir kilosu bir elli, bir altmış euro. bir virgül altmış. Şimdi ya o tarafa ileri şu tarafa gidemiyorum. Adam açmış. Sonuna kadar o şeyi satmak için ananas nedir adı? Ya dediğim gibi morallerim bozuk. Durumlar. Yani böyle bir ölü toprağı gibi üzerime bir şey dökülmüş sanki. Böyle bir nereye gitsem hep bir kötü haber, kötü şey. Şurada da tavuk ızgaralar var. Ya onlara bakalım da yemem ya. Ne yapayım zaten. O şey çiftlikten gelen de altı doksan yani. Kızartması altı doksan. Tavuk çevirme. Burada da domuz etleri falan var. Pişirilmiş. Var oğlu var. İşte burada mezeler. Yani dediğim var ya. Aga her şey mi kötü gider ya? Her şey mi ya? Bu kadar mı olur ya? Yani şimdi dersiniz ki ya ne ağlıyorsun, zırlıyorsun. Paris'te yaşıyorsun, bir, bir atlayıp gidiyorsun Brezilya'ya, bir atlayıp gidiyorsun Fransa'ya. Olmadı geliyorsun Türkiye'ye. He, senin yerinde olmak isteyen binlerce kişi var. Allah'a şükür doğru diyorsunuz. Yani onu orada şey yapmayayım yani. Orada kimsenin hakkını yemeyeyim. Ha, biz bunlar da gökten bize ödül olarak inmedi kardeşim. Biz de uğraştık, çabaladık, ettik. Yeri geldi dediğiniz gibi cimrilik de ettik. Yani yeri geldi makarna yedik. Kuru makarna. Ama bunları bugün bu rahatlığı, bu konforu sağlamak için. Şimdi şuradan da bir tane alayım. Kek alayım da. Sabahleyin çikolatalı, çikolata, sütlü kahve. Öyle yeriz. Keklerden hangisiydi? Şunu alsak olmaz. Hangi? Bak, karar veremedim la. Ben şunu alayım ben. Hadi şunu. Bu da iki. Bir kiloluk sekiz yüz gramlık. sekiz yüz gram iki euro. Ha, şeyle yerim onu. Kahvaltıda. Sütlü kahve, Nutella şokola, şokolayla. Dediğim gibi. Ha böyle şimdi de konuşuyorum, dertleşiyorum. Ha, Brezilya'ya gitmeyecek miyim? Brezilya'ya gideceğim. Önce şuralardan sessiz yerlere gidelim ki kimse de, de rahatsız etmesin, müzik olmaz. Buralarda şey bölümü. Elektrik, elektrik. Brezilya'ya gideceğim ama şu, şu üzerimdeki bu uğursuzluğu, bu bezginliği bir atmam lazım bir şekilde. Neye tutsam kuruyor, neye tutsam olmuyor. Bir, bir tuhaf oldum yani. Şimdi da gürültü yapıyor tekerlekle takır tukur takır tukur.
Of of. Şimdi yani şurada bir iki hafta takılacağım. O arada işte Ramazan Ramazan da biter. Seçim meçim zamanı da işte seçimlerin sonunda veyahut da seçimin bir hafta kala falan. Ben oy moy da kullanmıyorum. Daha önce dediğim gibi kimseye oy moy vermiyorum. He. O yüzden ama o seçimin şeyi hoş, güzel oluyor yani kim kazanacak, kim edecek, kim şey olacak. Ya vakit güzel geçiyor. O yüzden o anı yaşamak istiyorum. Belki o zaman giderim, belki seçimden sonra giderim ama gideceğim yani. Yani dert, dert çok kafamda ya. Şöyle bir rüzgarı tersine döndürmem lazım bir an önce. Şu peynirlerden alsam makarnaya koyarım. Ha, makarna deyince makarna da almadık, unuttuk ya. Peynirler de fiyatları yok. Lavaşgiri güzel eriyor makarnanın içinde may- maydanozla beraber. Fiyatları niye koymamışlar ya ya? Hayret bir şey ya. Adam bir şey koyuyorsun, fiyatını koy kardeşim. Millet ona göre alacak mı almayacak mı? Ha, şuraya koymuşlar. üç saat elli dokuz. Ne kadar bu? üç yüz seksen dört gram. Oho, bu yaramaz. Ben normalde Türk marketinden sekiz yüz gram yani bir kiloluk şeyi yedi liraya alıyordum. Hem de güzel Pınar'ın, Pınar'ın kaşar peynirini. Nerede? Oradan alırım yine. Türk, Türk marketlerine de kazandıralım. Gidelim makarna alalım biraz. Sana şarap. Neyse, durumlar böyle. Moraller sıfır. Doğru düzeltmeye çalışıyorum. Brezilya dediğim gibi geleceğim Eylül'e doğru. Havalar soğuyunca şeyde e, Türkiye'de burada Eylül'ün şey Ağustos'un sonunda havalar burada başlar soğuma. Okullar mokullar başlar. Trafik, mırafik yoğunluğu falan filan. O işlere hiç girmeden hemen atarım kendimi Brezilya'ya. Ha, Brezilya'da da üç ay kalacağım. Ha, bak müzik yine başladı ha. Şuradaki. Şuradaki. Şuradan da elma da alsam da. Ha, müzik sesi bayağı bir geliyor ya. Evet. Neyse fazla oralara yaklaşmayalım. Müzik sesi geliyor. Yani Eylül ayında ne öyle okul mokul trafik şu bu gürültü mürültü patırtı yağmur çamur, hemen at kendini Brezilya'ya. Ha bu sefer öyle şey yok ha, öyle karambole gelmeyeceğim. Bu sefer üç aylık alacağım gidiş dönüş biletimi. En az üç aylık yani iki buçuk ay da olabilir. O makarna şuradaydı ya.
Bana ne diyor? Alacağım üç aylık. Ondan sonra ilk hedefim güzel sahillerde güzel güzel tadını çıkarmak. Ha, o arada da arada bir bakarım öyle o sahil kenarında güzel aile pansiyonları falan var mı şey olarak. Ya şu müzik her tarafa geliyor ya. Deli ediyor adamı ya. Vallahi ya. Neyse biraz uzaklaşayım şuradan hemen ya. Adam öyle bir açmış ki herkese esir almış ya. Evet. Ondan sonra yani o sahillerde de güzel bakacağım. Kiralamak isteyen yani devir, devir değil artık. Devir sakın kimse yapmasın. Aklında, yani bu benim nasihatım size. Arkadaş diyeceksin ben bu kadar kira, aylık kira veririm. Kabul ediyorsan et. Öyle alacağım. Hem de o zamanlarda şey tam başlamamış. Karnaval tam, tam olaylar, hazırlıklar başlamamış. Her yer e, ucuz. Gidip oradan güzel bulursam alırım. Ondan sonra aldıktan sonra diyeceğim bundan sonra. Yani alacağım. Aldıktan sonra diyeceğim gelmek isteyenler gelsin. Yani çünkü şöyle ben daha önce diyordum ya ben kimseye vesile olmak istemiyorum. Hadi kardeşim. Adam illa geleceğim, illa gitmek, gitmek istiyorum. Türkiye'den kurtulmak istiyorum. Yani kurtulmak istiyorum dediğim, yani burada yapacak bir şeyim kalmadı diyor. Bana ne olursun bir, bir işte şey olsun yani gideceğim ama kimseyi tanımıyorum, etmiyorum, bilmiyorum, böyle güzel bir yere gideyim diyor. Öyle favela mavela yerlere gitmek istemiyor. Tamam mı? Param var diyor. Güzel bir yere gitmek istiyorum. Güzel bir yerde e, e, ortam kurmak istiyorum. Yani yaşamak istiyorum. E, düzenimi kurmak istiyorum. Ama öyle yok. São Paulo'nun favelasına, Rio'nun favelasına, oralara zaten gidin yani e, belli bir düzey, ekonomik düzey belli bir yere gelen insanlar öyle yerlerde yaşayamaz, yapma, yaşamaz zaten. Neyse öyle dediğim gibi güzel sahillik boyunca güzel bir yer bulacağım. Orada güzel de hostel bulursam alacağım. Gelenler de kalsın orada. Kalsın, kendi düzenini orada yavaş yavaş kursun. Tamam mı? Ben bunu kafaya taktım yani yapacağım. E dediğim gibi sahilde güzel bir yer. Hem orada güzel tadını çıkaracağız. Öyle bağırma şeyden falan. E, e, yani kaldığım yer Pelourinho'da güzeldi. Akşamlarda güzel ortamlar oluyordu da. Neyse sahil akşam gitmek isteyen de tutar ve Uber on, on real verir gider o, o Pelourinho'da gece kulüplerine, gece barlarına. Zaten o kaldığım yerler sahillerde de var gece kulüpleri, gece barları falan. Öyle. Hadi şimdilik bu kadar diyorum. Herkese selamlar. Şurada. Evet şimdi Türk marketine geldik de buradan bir salça alalım. Salçanın hangisini alalım? Tatlardan Tukaş mı alalım? Tukaş'tan alalım. Evet, Tukaş alalım. Bir tane de şey alacağız. Nedir adı? Peynirlerden al.
Peynir ne oldu ya? Pınar vardı bir tane. Şey üç kırk dokuz. Tukaşı üç kırk dokuz. Ama bu pınarlar vardı. Nerede bu pınarlar? Vay be, pınar bitmiş ya. Bu Marmara kaşar peyniri. Bir de bunu deneyelim bakalım. Marmara kaşar peynir. sekiz gram altı yüz kırk altı kırk dokuz. Pınar baktım da pınar kalmamış herhalde. Neyse bunu alalım. Hadi. İşte Türk markette böyle.